158. Misafirini ve arkadaşını beyine tercih etmemesini, öncelikle beyini memnun etmesini ister. 159. Hastalık günlerinde halini hatırını sormasını ve tedavisiyle ilgilenmesini ister. 160. Akşam yemeğinin vaktinde hazır olmasını ister. 161. Akşam yemeğini beraber yemek ister. 162. Çocuklarını babalarının gelişini hazırlamasını ister. 163. Tabağında yemek bırakmamasını ister. 164. Bardağında su bırakmamasını ister. 165. Fazla yemek yapmamasını, yetecek kadar yapmasını ister. 166. Yemeği ya da ekmeği çöpe dökmemesini ister. 167. Olana şükretmesini, teşekkür etmesini ve dua etmesini ister. 168. Beyinden önce sofradan kalkmamasını ister. 169. Çay ya da kahve içer misin diye sormadan çayı getirmesini ister. 170. Dizi meraklısı olmamasını ister. 171. Beyinin film ya da maç merakını tenkit etmemesini ister. 172. Misafirliğe ya da bir yere giderken süslenmeye çok vakit ayırmamasını, dediği saatte hazır olup çıkmasını ister. 173. Dışarı çıkmışsa kendisi gelmeden eve gelmiş olmasını ister. 174. Akşamları evde olmasını, akşam programı yapmamasını ister. 175. İşi bitince hemen eve gelmesini, sokakta oyalanmamasını ister. 176. İşinde hassas olduğu gibi evdeki vazifelerinde de hassas olmasını ister. 177. İş arkadaşına ve patronuna hürmet ettiği gibi kendisine de hürmet etmesini ister. 178. İş arkadaşının ve patronunun hatalarına katlandığı gibi hatalarına hoşgörüyle yaklaşmasını ister. 179. Müşteriye ve iş arkadaşlarına iltifat ettiği gibi iltifat etmesini ister. 180. Beynin fıtratına ters hareket etmemesini, kızdıracak konulardan kaçınmasını ister. 181. Empati yaparak davranmasını ister. 182. Bilmediği şeyleri sormasını ve öğrenmesini ister. 183. Sormasa da bilmesi gerekenleri açıklamasını ister. 184. Sen ne anlarsın deyip küçümseyerek konuşmamasını ister. 185. İğneleyerek konuşmamasını ister. 186. Anne baba ve arkadaş ziyaret programının belli olmasını, program dışı görüşme isteğinde bulunmamasını ister. 187. Yanlışlarını kalp kırmadan, rencide etmeden söylemesini ister. 188. Hanımının yanlışlarını söyleme ister. Buna karşılık hanımının yanlışını savunmamasını, kabullenmesini ve düzeltmek için gayret etmesini ister.
189. Yaptığı hatırlatmaların tenkit için değil, yanlışı düzeltmek için olduğunu kabul etmesini ister. 190. Bilgi öğrenmeye meraklı olmasını ister. 191. Beraberce kitap okumak ister. 192. Kendisine sohbet etmesini ister. 193. Beraberce mütalaa ve münazara yapmak ister. 194. Gece, sabah, akşam ve yatsı ibadetini beraber yapmak ister. 195. Beraberce namaz kılmak ve dua yapmak ister. 196. Önce namazını kılmasını, sonra işini yapmasını, yani namaza göre işlerini ayarlamasını ister. 197. Cemaatle namaz kılarken işini bırakıp namaza gelmesini ister. 198. Haftalık ev istişaresinin olmasını ister. 199. Sen olmasan ben ne yapardım? Bizim için bir sürü sıkıntıya katlanıyorsun diyerek yaptıklarının kıymetini bildiğini ifade etmesini ister. 200. Yaptığı işleri mecbur olduğundan dolayı değil, fedakarlık ve hürmetinin gereği olarak yaptığının bilinmesini ve takdir edilmesini ister. 201. Sevdiği filmleri beraber izlemek ister. 202. Beraber gezmeye gitmek ister. 203. Beraber yürümek, spor yapmak ister. 204. Sıkıntılı anlarında sen çözersin, yaparsın diyerek moralini düzeltmesini ister. 205. Problemlerin güzel yönlerini gösterip şevk vermesini ister. 206. Fıkra anlatıp şakalaşmasını ister. 207. Beraber oyun oynamak ister. 208. Geçmiş hayatını anlatmasını ister. 209. Bildiği güzel hikayeleri anlatmasını ister. 210. Hata yapınca hanımının özür dilemesini, bir özürle çözülebilecek problemi büyütmemesini ister.